Herkese merhaba. Kaldığımız yerden Hayrettin'in hikayesiyle devam ediyoruz. Hayrettin ile Ahmet Erzurum'a tekrar okumak için gitmişlerdi. Ahmet her zamanki gibi dersinde gidip geri dönmüştü. Hayrettin masasında oturuyordu. Herhangi bir şey söylemiyordu. Ahmet ona seslendi. Hayrettin, Hayrettin, ne yapıyorsun? Hayrettin'den cevap alamadı ve gitti yanına oturdu. Yanına oturduğunda Hayrettin şöyle dedi. Ahmet, ben bugün itibaren buradaki eğitimime ara veriyorum dedi. Ahmet şaşırmıştı. Hayrettin, emin misin diyordu. Tekrar Hayrettin ona, bak Ahmet, benim hedeflerim var. Geleceğe dair planlarım var ve benim bu planlarımın arasında Erzurum şehri yoktu ve buradan alacağım diploma benim planlarımın arasında değildi. Bu şehrin kültürü ve yaşamından başka bir şey bana sağlamayacaktı dedi. Ahmet ne diyeceğini bilemedi. Peki senin ya geleceğin ya hedeflerin ne olacaktı Hayrettin diye kendisine söylendi. Ve Hayrettin cümleye şöyle devam etti. Ben burada üniversite sınavı için tekrardan hazırlanacağım. Sen bu konudan kimseye bahsetmeyeceksin. Aynı hayatımıza devam edeceğiz. Ahmet ona şöyle dedi. Hayrettin, hayat sana ikinci fırsatını verdi. Sen sil baştan tekrar almak istiyorsun. Yapma bunu diyordu. Ben hedeflerime gideceğim, sen de buna saygı duyacaksın diyordu. Ve o şekilde olmuştu. Bir yılın sonunda Hayrettin sınava girmişti ve çok yüksek puan almıştı. Tercihlerini ilk sırada Marmara Üniversitesi Elektronik Mühendisliğini yazmıştı. Ve Hayrettin Marmara Üniversitesi Elektronik Mühendisliğini kazanmıştı. İlk müjdeyi arkadaşı Ahmet'e vermişti. Ahmet bu durumdan çok duygulanmıştı. Neredeyse sevinçten ağlayacaktı. Arkadaşı hedeflerine doğru gidiyordu. Sil baştan olsa da. Gün çattı ve geldi. Hayrettin Marmara Üniversitesi'nin kapısındaydı. O kapıdan içeri girecekti. Herkese tek tek göz ucuyla bakıyordu. Herkes elinde bir defteriyle birlikte Çantasıyla birlikte Marmara Üniversitesi kapısından içeri giriyordu. Hedeflerinin ilk aşaması olan bu üniversitenin kapısından içeri giriyordu Hayrettin. Gururla adımlarını atıyordu ve üniversitede bir haftası geçmişti. Üniversitenin karşısındaki Göztepe kafesi dikkatini çekmişti. Hayrettin'in çalışması gerekiyordu. Paraya ihtiyacı vardı. Hayrettin o kafede iş başvurusu yapmıştı ve garson olarak yine aynı yerde, aynı mekan olmasa bile aynı işi yapacaktı. Hayrettin için gelecekte çok güzel yerler vardı ama onun şu an için mesleği garsonluktu ve hiçbir zaman vazgeçmedi. Hedeflerine doğru adım adım ilerledi ve bir gün mezun oldu. Marmara Üniversitesi'nden birincilikle mezun olmuştu. Adını duyurmuştu ve piyasada çok önemli bir mühendisti. Herkes kendisiyle çalışmak istiyordu. Hayrettin çok büyük bir yazılım mühendisiydi elektronik üzerine. Dünyanın dört bir yanına seyahatler yapıyordu. Her yerden davetler alıyordu ve para kendisine oluk oluk akıyordu. Ama Hayrettin asla örfünden ve büyüdüğü şehirden vazgeçmedi. Tekrar yine Ahmet arkadaşıyla görüşüyordu. Ahmet ise öğretmen olmuştu. Eskişehir'de öğretmendi. Ahmet evliydi. Hayrettin evlenmemişti. Ama geçen yıllar arasında hiçbir zaman arkadaşlık bağları kopmamıştı. Bu iki arkadaş birlikte garsonluk yapıyordu. Biri şu an öğretmen, biri piyasanın en büyük mühendisleri arasındaydı. Ve Ahmet, Hayrettin'in bir hedefi de olduğunu biliyordu. Çünkü birlikte çalışmışlardı. Ve yine Hayrettin ilk müjdeyi en yakın arkadaşına verdi. Evet Ahmet, ben o oteli açacağım. Ve Hayrettin otelini Kocaeli'de Kartepe bölgesinde böyle fındıklık bir bölgenin içinde yatırım yapıyordu. Bölgedeki herkes Hayrettin'e gülüyordu. Buraya müşteri gelecek ve sen onları burada ağırlayacaksın diyordu. Ve kimse Hayrettin'e inanmıyordu. Ama o çevredekilerin bilmedikleri Hayrettin çok şeyi başarmıştı ve Hayrettin'in parasal anlamda herhangi bir sıkıntısı yoktu. Hayrettin yatırımlarını bitirdi ve otelini açtı. Her yere gidiyor, görüşmeler yapıyordu.
Ama bir türlü müşteri potansiyelini yükseltemiyordu. Günün birinde otel çok tanınmıştı. Artık o kapısını çaldığı tur şirketleri onun oteline geliyordu. Ama Hayrettin mesleğini asla bırakmamıştı. Burayı aile işletmesi olarak kurmuştu. Diğer kalan ailenin fertleri burada çalışıyordu. Hayrettin yine piyasanın içindeydi. Elektronik mühendisi olarak hayatına devam ediyordu. Ve Hayrettin ta ki bir restorandan çıkıp garson olarak bunları başarmıştı. Şu an Hayrettin 4 dil biliyordu. Arapçası vardı, Fransızcası vardı, İngilizcesi vardı ve dünyanın dört bir yanına seyahatler ediyordu. Ama değişmeyen tek şey Hayrettin'in yaşamıydı, ailesiydi, kültürüydü. Vazgeçmedi ve o büyüdüğü topraktan hiçbir zaman kopmadı. Bunun birebir örneği Ahmet. Arkadaşı, arkadaşının yapacaklarını daha önceden biliyordu ve Hayrettin'den gurur duyuyordu. Evet, arkadaşım başarmıştı. O gün söylediklerinin hepsini yapmıştı. Evet, burada bir başarı hikayesi anlattım iki arkadaşın. Burada en önemli nokta Hayrettin ta o zamanlardan buraları hep hedefliyordu ve hiçbir zaman vazgeçmemişti. Benim de buradan söyleyeceğim, asla hedeflerinizden vazgeçmeyin. Ne olursa olsun illaki zorluklar çıkacaktır ama vazgeçmeyin. İllaki tüm hedefler çok büyük olacak diye bir şey yok. Ama herkesin bir hedefi olmalı. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Yeni hikayelerle tekrar görüşmek üzere. Hayırlı günleriniz olsun.